O zaman kazananı açıklıyorum. Kazanan Emici.
Yeah! Ne oldu lan?
Emici kazandı bileğinin hakkıyla.
Bok çuvalı. Ah.
Ee,
Yanımda taşımıyorum.
ben de bunu kabul etmiyorum.
Muş'tan var neyin var dedim.
Hakeme cimrilik yapmışsın demek ki.
Evet.
Parayı az vermişsin ki beni tuttu.
Sen çok verdin değil mi şerefsiz?
<laughs> Evet, ben daha çok verdim çünkü.
Ne kadar verdin?
Bir kuruş para vermedi.
Ben bir yüz bin dolar falan verdim.
Amına.
Sen kaç verdin?
Bu sefer kim alacak seni elimden?
Ah!
Seni elimden kim alacak?
Ah, hakim!
Maç bitti artık, o kendi aranızdaki mesele.
Allah'ım! Ah!
Al bakalım ihtiyarın sümsüğü. Aha bu.
O!
Aha, bu da ihtiyarın tekmi.
Aman oğlum senin yapacağın. Vurma. Bekle, insan gibi vuruyor. Ben sana böyle mi? Pardon.
Tövbe estağfurullah. Hadi bakayım. Al bu da ihtiyarın heybetli vuruşu.
Ah, bunu da
Bak sana bir kargo var. Buradan gel.
al o zaman bu kargoyu.
Ah.
Elini. Ah.
Elini yüzünü sıvarım senin ben burada. Gel.
Al o zaman.
Sen de bunu al.
Al. Ma.
Bunu ve bunu da al.
Bir dakika o zaman. Bak arkanda kuş var. Al bunu da.
Hani lan? Aa, ama hile yaptım.
Al bunu da.
Sen de bunu al.
Aa, arkanda ayı geliyor. Al bunu da. Al bunu da. Al. Al. Al bunu da. Al. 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 Amına koyayım, dünyadaki bütün güçleri sana mı verdiler? Ölmüyor. Al bunu da.
Ne oldu?
Lan.
Ha?
E benim ki oldu. Al bunu da.
Aa.
Al bunu da. Al. Aha da yarrağı yedi.
Aa.
Evet. Lan ben birinci oldum. Hakem. Ben birinci oldum.
Uza lan.
Aa.
Ana.
Oo, demek sen de meydan okuyorsun. Demek sen de safını belirttin.
Evet.
O zaman gel kuluk kuluk. Al bakayım. Ne oldu lan şişko? Domaldın kaldın. Aa.
Alırım fight'ı. Alırım fight'ı.
Kalk lan kalk, vur bakayım bir tane.
Amına koyarı da alırım bu arada.
Hakem Bey bir şey sorabilir miyim? Hakem Bey.
Abi muhabbet
Evet.
Pardon evladım.
Sakacağım hakem.
Buradan Ankara'ya nasıl giderim? Dolmuşta nereden kalkıyor?
Bak hakem.
Siktir git.
Öyle öyle.
Geçtin abi arkanızda olduktan sonra.
Hakem.
Alır mısın? Peki.
Al bakayım.
Rica ederim, ne demek.
Al bunu da, bunu da al. Ne kodum şişko seni.
Al, al bunu da.
Onu nasıl yaptın?
Anana sor bilir.
Hı? Senin anan da Bruce Lee analı.
Nasıl kudurdu var ya. Aa.
Ağzına tükürdüm sana.
Ya amına koyayım, herkes bana niye vuruyor? Kaç. Kafes dövüşünde ben kazandım. Aa. Aa.
Ağzını tükürdüm. Sen emicene silah mı çek?
Yok yok bir dakika dur Emce açıklayabilirim.
Neye açıklayacaksın lan?
Şunu. Ah. Kaçın kaçın, polis gelecek şimdi.
Polis geliyor, polis. Çın.
Ee, lan polis geliyor. Ama ayıp.
Ağzına tükürdüm.
Sargı basarken yılan bile dokanmaz.
O değil miydi lan?
Ee, gelin bilin. Aha ben ne diyeyim lan?
Tugay abi.
Ne var lan? Dur.
Aha öldü adam. Abi param yok, arabam yok de bir şu bir şey var satabilir misin ya?
Ne oldu lan? Ee,
Lan hep aynı numara lan.
Abi arabama bak, bir fakir ben miyim ya?
Sus!
abi bu çocuk şey değil mi lan? Emlak taklidi yapan değil mi? Emlak taklidi yaparsan verdim. Aa bunlar kim lan?
Abi var peki.
Usta ne oldu size?
Ne? Lan ne oldu?
Allah fakiri kaybettik. Amına koyayım. Ah.
Aa.
Mero iyi misin Mero?
Ah iyiyim Lafika.
Mera
Sen ne yapıyorsun? Ah.
İyiyim iyiyim.
Oo.
Ne oldu ya, bir girdiniz çıktınız gibi. Bakayım torpidoda hasar var mı?
Ya çitler varmış da çitler varmış da onlar bir tuttu bizi
Lan emlak taklidi yap lan, emlak
La
ya.
taklidi.
Ah.
Ha, şey, çok hızlı abi, dikkat et.
torpidoda bir şey yok ki.
Emlak taklidi yap.
Ah.
Bu ne lan?
Siz siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Çok hızlı abi, çok hızlı, dikkat et.
Öküz yavaş. Bu, bu araba mı hızlı?
Evet evet.
Bak kemerini tak, kemerini takmadan sakın binme arabaya.
Siktir lan.
Sakın binme.
saçmalık.
Sakın binme.
Lan yalan söylemeyin lan. Nasıl ya? Onanız. Oo, hareketi gördün mü? Oğlum bu neymiş lan böyle?
Oğlum bu nasıl bir araba? Bizde de vardı amına koyayım bundan. Dur düz bir yola çıkacağım. Kaç bastığını merak ettim. Chat bu size kaç basar yaz bakayım. Durmaz ki bu. Oğlum bu neyin arabası? E benimki beş yüz basmaz oğlum. Dur şurada ana yol var, dur deneyeceğim. Dört, oha! dört yüz kırk beş. Ananız! Kaç bastı lan, sonunu göremedim ya. Oha anasını satayım, ben bunu daha önce niye gö- Oğlum bizde de vardı bundan. O kapıyı oraya koyanın. Arabada bozulmuyor da bu arada ha. Oha dört yüz altmış mı gördü? dört yüz kırk, dört yüz elli, dört yüz. Oha! Ama böyle çok rüzgardan dolayı takla atabiliyor bazen. Oğlum araba yerli uçak gibi anasını satayım.
O kimdi lan? Araba geri geri bile yüz yirmi falan yapıyor. Arkadaşlar bu araba çok çok hızlı ya.
Az önce altıma sıçmış olma ihtimalim çok fazla.
Evet, önüne bakınca anlaşabiliyor.
Böyle yandan bir şey mermi gibi geçti.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bunun aynısı bende de vardı. Bu kadar hızlı değildi. Niye?
Aynısı olduğuna emin misin?
Evet.
Allah Allah. Kim verdi arabayı sana?
Tsunami.
Ne bileyim bizimkiler verdiydi.
Allah seni kazıklamışlar oğlum.
Oğlum kazıklamayla alakası yok. Aynısının aynısı bende de vardı yani.
Çin malını vermişler sana kesinlikle. Bence bunun hesabını emcikten soralım.
Benim bir tane sigara yakmış, stresim arttı.
Yak yak.
Allah Allah. Gelin bakayım.
Ee, arabanın kapısı, kapısı nerede?
Ee, şey kaputunu bagaja koydum ben, şey yapacak.
Ee, bir an şey zannettim. Sen söyle, Yılmaz Erdoğan'ın filmi gibi. Baba akü yok. Tövbe estağfurullah.
Allah Allah.
Ee, arabanın içinde keşke yakmasaymış o sigarayı.
Aynen arabanın içinde mesela bende yok.
Evet.
Canım canımsın oğlum.
<laughs>
<laughs> Hayalet sileceğim. Aa kendi giden araba yapmış. Ananı sikim araba gitti. Lan! Lan! Ama beni de alın. Aha vali de çalışmıyor. Vallahi bok yedi. Aha lan geliyor. Helal lan adamsın lan. Bu çocuk. Özür dilerim. Amına kodumun valisi. Amına koyayım. Bu üstümüzdeki cenabetlik ne zaman gidecek ya? Ben anlamıyorum ya. Bak vallahi anlamıyorum ya. Bak her şeyi anlıyorum ama bunu anlamıyorum ya. Amına koyayım niye şık şık olaylar beni buluyor ya? Ben anlamıyorum artık ya. Yeter. Aa.
Burada gel.
Ha siktir.
Ee, lan.
Abi.